Benim hedef atmayın oğlum.
Sigaraya bak.
Beyler iki
Bakıyorum komutanım. Aha da gidiyorum. Aha da gitti.
Şey yapacağız. Birazdan biz deneyeceğiz.
Komutanım parayı vurdunuz valla. Kağıt yırtıldı mı ne oldu?
Parayı vurmuş vallahi.
Vah bir daha para düştü. Bakmam yok.
Aa, sigarayı vurdum. <laughs> Sigarayı vurdum. Gördünüz değil mi?
Lan zaten yamuk tuttunuz.
Son atış bir saniye. Sigarayı vurdum.
Kimin bir şarjör?
Ama sigara duruyor oradan almam lazım.
Ahmet tamam.
Ahmet dolduruyor kendini.
Boşalt.
Boşalt.
Boşalt silahını ya. Dur lan oğlum bekleyin ya. Vallahi bak kızacağım ha. Sinirlerim tepeme geldi ya. Oğlum nereye gidiyorsunuz ya dört nala? Bakın ben, ben gidiyorum. Ben, ben, ben aşağı inmeden kimse inmesin ya.
Tamam kapağı nerede ya?
Başınıza kaza getireceksiniz ya.
Bakalım hakikaten para vurulmuş mu?
Para düştü komutanım, gördüm.
Hadi lan.
Para delmiş geçmiş.
Para yok para. Para?
Para şurada. İçinde. Bir paranın şekline bakalım ya.
Şurada bir yerde olması lazım.
Kimse sigaranın şekline bakmıyor amına.
Aha paranın
Komutan para.
Para burada duruyor.
Ben tepe
dokunmayın.
Ben vurdum zaten.
Vallahi ben vurdum.
Komutan vatan haini ilan edilirsiniz bak söyleyeyim ben. Yürü git.
Yok yok biri buradan gitmiş bak
Komutanım şimdi.
Onu durdur da onları alalım artık.
ilki.
Çok uzun oldu.